Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde meydana gelen kazada bir kişi ağır yaralandı. Kaza bugün akşam saatlerinde Çokak Köyü'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Çokak Köyü'nde yol kenarında yürüyen 64 yaşındaki İsmail T'ye Mustafa K. idaresindeki 80 AZ plakalı özel otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle yol kenarına düşen Türkmenoğlu ağır yaralandı. Kazayı gören çevredekiler durumu hemen sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine getirilen sağlık ekipleri yaralıyı alarak Andırın Devlet Hastanesi'ne getirdi. Burada ilk müdahalesi yapılan yaralının tedavisi sırasında da kalp krizi geçirmesi nedeniyle durumu ağır olan İsmail T. Kahramanmaraş Yenişehir Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı.